Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapalım? Benim canım çok sıkılıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakayım etrafa. Ne yapayım? Gözüme takıldı. Yapboz yapacağım. Bu arada arkadaşlar böyle saçlarım kirli de hiç takmayın. Arkadaşlar yapbozlarım burada duruyor. Hangisini yapayım? Büyüteyim böyle. Büyütemiyorum. Şuradaki Minnie Mouse'lu var. Görüyor musunuz? Çok fazla. Minnie Mouse'lu. Şuradaki buradaki görüyor musun? Ha? Şuradaki Pamuk Prensesli var. Maşalı ve Spiderman. Elsa'lı var. Ama ben Pamuk Prensesli yapmayacağım çünkü 200 parçalı. O çok zor. Bir de hemen bir de Barbie var. Neden buraya çıkardım? Çünkü ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Onları göstereyim ama yine de tanıyın diye. Ben şu Barbie'yi yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü hiç yapmadıklarımdan beri. Ben uzun zamandır yapmıyorum. Arkadaşlar şu an yatağımdayım. Masamla falan var. İlk önce bana abone olun. Ve videolarıma like atın. Şimdi görünüşü yine böyle. Şimdi görmeyin bana böyle. Arabası var. Yani oyuncaklarından araba da olmalı bence. Neyse. Çok takıyorum kafaya. Böyle yapayım mı? Görmeyin beni. <laughs> Yapmayacağım. Hayır. Buraya koyayım. Hayır. Buraya koyayım ya. Hemen yanında duruyor. Şimdi. Saçlarım çok kirli. Toplayıp geleyim. Tata ben geldim. Saçımı toplayayım. Topladım. Şimdi parçalarım burada. Görüyor musunuz? Biraz geri göstereyim size ki görün. Öyle görürsünüz ya. Ben arada sırada yine gösteririm. Ben hep böyle yapıyorum. Neyse çünkü gösteremiyorum. Tamam. Şimdi ilk önce bir köşe bulmam lazım. Buldum bir tane köşe. Bu 20 dakika falan sürer arkadaşlar. Baktığımda az parça vardı. Şimdi çok oldu. Köşe bulamadım. Siz de bulun arkadaşlar. Köşe bulun. Belki sizin yardımınızla bulabilirim arkadaşlar.
Bulamıyorum. Neden köşe bulamıyorum? Hiçbir zaman neden bulamıyorum? Arkadaşlar ben bir tane buldum. Bir göstermiştim zaten, bir tane köşe buldum. O köşe göremiyorum. Şu Barbie'nin saçının olduğu görünmeyen tarafın köşesiymiş. Yani ben şuradan Barbie yazısına başlasam, böyle yine yapsam parçalar da azalır. Köşe bulurum o zaman. Benim amacım köşe bulmak zaten. Barbie yazıları parçalarını arıyorum ki. Barbie yazısı, Barbie yazısı. Milyon tane olabilir arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar bütün Barbie yazılarını topladım. Cidden milyon taneler. Şunu da çekeyim. Ve her şeyi düz yaptım. Böyle daha çok oldu tabi. Köşem nerede? Ha, buradaymış. Tamam, köşemi kaybettim de. Ve ben birleştirip geleyim. Öyle haber verdim size. Arkadaşlar hep hiçbiri böyle kenar olmadığı için olmadı. Böyle mavili yerler de var. Mavili yerleri toplayacağım. Birazını yapabildim arkadaşlar. Bakın. Şöyle çok denedim, çok denedim ama çekim yaptığımı unutmuşum. Gücümü yapboza verdim. Bay bay. Videomu kapatmıyorum. Bekleyeceğim sadece. Siz bekleyin. Ya kafam her şey karıştı ya. O yüzden biraz daha yapacağım. Çünkü yapmayı çok seviyorum. Bir köşe daha buldum. Bulacağımı söylemiştim size. <clears throat> Çok durdu durdu yapıyorum ya. Bu arada bayağı bir yaptım. Barbie'yi de yaptım hatta. Şöyle. Dur lan. <laughs> Tamam. Uf, çok yoruldum. Bir köşe daha buldum. Saat. <laughs> Bayağı bir yaptım ya. Ben bunu 2 dakikada yaparım desem yalan olur. Bir saatte yaparım desen yalan olmaz. Bir saate bakın. F. Saat şu an 2:30. Bir şey söyleyeceğim. Dışarı çıkarken de video çekeyim mi size? Ya çok güzel oldu. Dışarı çıkarken video çekeceğim size. Dışarı çıkarken çek yaparım. Neyse çok komik oldu. 6 dakika olmuş hadi.
Büyük bir kısmını yapabildim. Yani şöyle Bismillah, perde. Çok fazla güneş giriyor. Ben bakamıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Yani ben böyle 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 falan yapıyorum. Yani karşı modda kullan. Anladınız siz. Son köşeyi buldum. Ay, çok yoruldum. Arkadaşlar şarjım çok az kaldı şu an. %15 kaldı ve size şöyle göstereyim. Hepsini tamamlayamayacağım arkadaşlar. Hızlıca yaparsa tamamlayabilirim. Tamamlayabileyim ben. Bismillah. Sadece araba kaldı. Sadece araba kaldı. Bitirdim arkadaşlar. Bu kadar kısa süre durdura durdura. Bitirdim. Bitirdim. Ben 10 dakika yapmak istiyorum. Saat 7 dakika olmuş ve 14 şarjım var. Bu burada dursun. Ayağım. Bu kadar hiçbir hareket edemiyorum. Ayağım. Ne yapalım? Size evi göstereyim mi? Göstereyim evi. Şimdi odamdan çıktım. Bakın şöyle odam var. Dağınık bir odam var. Falan. Gideyim. Burada mutfak var. Ayağım. Burada ben varım. Burada kitaplık var. Babam sessiz olun. Kitaplık var. Şurası işte salon arkadaşlar. Salon. Bir mesaj geldi. Ses duydum. Kardeşim uyuyor. Çok uyuyor. İçeride babam vardı. Onu göstermeyeyim tabii. Babam vardı içeride. Televizyona oturdum. Bu da benim pitletim. Televizyon var arkadaşlar. Dışarı göstereyim. Dışarı, dışarı böyle dışarı. Maşallah ya. Evi göstermeyi doğmuşum ben. Arkadaşlar videomu ben bitireceğim. Lütfen her videomda söylüyorum. Her videomda biliyorum. <laughs> Beni takip edin ve videolarımı beğenin. Lütfen. Takipçi sayım çok az. Lütfen beni takip edin. Tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Benim takip edeni takip edeceğim diyorum ya, kimin takip ettiğimi bilmiyorum. Görüşürüz. Yani biliyorum. Neyse. Dışarı çıkarken size video atabilirim arkadaşlar.
Sizleri çok seviyorum. Beni takip edin.